Fillet yani köşeleri yuvarlama. Bu derste kesişen çizgilerin nasıl düzeltileceğini öğreneceksiniz. Bunu fillet yani köşeleri yuvarlama komutunu kullanarak yapacaksınız. Fillet komutu yuvarlanmış köşeler oluşturmamızı sağlar. Ekranda bazı kesişen çizgiler bulunmaktadır. Fillet komutunun nasıl çalıştığını öğrenmek için bu çizimi kullanacağız. Fillet, şeritte Modify yani düzenleme panelinde bulunmaktadır. Şimdi fillet komutunu çalıştırın. Köşelerini yuvarlatmak istediğiniz çizgilere tıklayın. AutoCAD komutun işlevini yerine getirecektir. Ancak radius yani yarıçap değeri belirlenmediği için şeklin son halinde yuvarlatılmış bir köşe görünmemektedir. Şimdi az önce eksik girdiğimiz değeri yeniden girebilmek için undo yani geri ala tıklayarak şekli eski haline getirin. Tekrar fillet komutunu uygulayacağız. Komutu çalıştırın. Komut satırına bakın. Radius adında bir alt seçenek olduğuna dikkat edin. Burada bulunan yarıçap değeri sıfır olduğu için az önceki çizimde keskin bir köşe elde edilmiştir. Şimdi çizim alanında herhangi bir noktaya sağ tıklayarak Radius öğesini seçin. Değeri sıfır nokta yetmiş beş girerek Enter'a basın. Şimdi üçgenin istediğiniz iki kenarını seçerek yuvarlanmış köşeyi oluşturun. Gördüğünüz gibi girilen yarıçap ve seçilen kenarlara göre uygun köşeler yuvarlatılmıştır. Şimdi bir uygulamayla devam edelim. Komutu tekrar çalıştırmak için boşluk tuşuna basın. AutoCAD'in en son radius değerini hafızada tuttuğuna dikkat edin. Değeri değiştirmeyin. Diğer iki kenara tıklayarak başka bir yuvarlanmış köşe oluşturun. Şimdi alt köşedeki kesişmeye bakın. Radius değerini sıfır girerek bu köşenin keskin bir köşe olmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bunu farklı bir yöntemle yapalım. Fillet komutunu çalıştırın. Uygun çizgileri seçerken Shift tuşuna basın. Bu durumda yarıçap değeri ne olursa olsun AutoCAD keskin bir köşe oluşturacaktır. Şimdi fillet komutunu uygulamalı bir örnekte kullanalım. Biraz yukarı doğru kaydırarak şekli ekranın ortasına getirin. Ekranda M P üç çaları simgeleyen bir çizim bulunmaktadır. Bu aygıtın köşelerini yuvarlamak için fillet komutunu kullanacağız. Fillet komutunu çalıştırın. Şimdi bir radius değeri belirleyeceğiz. Sağ tıklayarak açılan menüden Radius seçeneğini seçin. sıfır nokta yirmi beş değerini girin. Enter tuşuna basın. Köşeyi oluşturan çizgileri seçin. Köşe yuvarlatılmıştır ancak komut da sonlandırılmıştır. Fillet komutuyla ilgili problemlerden birisi AutoCAD'in her zaman bir tane köşeyi yuvarlamak istediğinizi varsaymasıdır. Şimdi diğer üç köşeyi nasıl hızlıca yuvarlayacağımıza bakalım. Komutu tekrar çalıştırın. Komut satırındaki Multiple yani çoklu adında bir alt seçenek olduğuna dikkat edin. Şimdi bu seçeneği etkinleştirmek için çizim alanında herhangi bir alanı sağ tıklayın.
Açılan menüden Multiple'ı seçin. Uygun çizgileri seçin. Köşenin yuvarlatıldığına ve komutun hala devam ettiğine dikkat edin. Şimdi de diğer iki köşeyi yuvarlamak için ilgili kenarları tıklayın. Multiple seçeneğini kullanarak birden çok yuvarlanmış köşe oluşturabiliriz. Escape tuşuna basarak komutu sonlandırın. Şimdi aygıtın ekranına bakalım. Biraz yakınlaştırın. Bu köşelerinde hepsini yuvarlamak istiyoruz. Şekli tıklayın. Gördüğünüz gibi bu şekil rectangle yani dikdörtgen komutuyla oluşturulmuş. Bu yüzden bu çizimi çoklu çizgi ya da çok parçalı çizgi olarak değerlendirebilirsiniz. Seçimi kaldırmak için Escape tuşuna basın ve Fillet komutunu çalıştırın. Yeni bir radius değeri gireceğiz. Bu yüzden sağ tıklayın. Radius'u seçin ve sıfır nokta iki değerini girin. Şimdi komut satırına bakın. Burada Polyline yani çoklu çizgi adında bir alt seçenek olduğuna dikkat edin. Bu seçeneği etkinleştirmek için çizim alanını sağ tıklayın. Açılan menüden Polyline seçeneğini seçin. Şimdi M P üç çaların ekranına tıklayın. Polyline seçeneğini kullandığımızda AutoCAD çoklu çizgimizin bütün köşelerini yuvarlayacaktır. Fillet, kesişen çizgiler konusunda bize çok kontrol imkanı veren bir araçtır. Tasarım yuvarlanmış köşe isterse, keskin köşede isterse ihtiyacımız olan her şeyi fillet komutunu kullanarak gerçekleştirebiliriz.